Bugün sizlerle Riyan YouTube'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anıtkabir'i geliştiriyorum part 1. Yanlış duymadınız. Anıtkabir'i geliştiriyorum part 1. Şimdi etrafı nasılsa öyle yapacağız. <laughs> Abi birinci videoda Anıtkabir yapıyorum, birinci videosunda telif hakkı yediğimiz için yine şarkı açmayacağım. Yine yaşasın ırkımız. Oyundan bir koduyla çıktın. Günlük log paylaşımı sikir. Ne oluyor oğlum? Normalde böyle bir şey olmazdı. Destur. Oyundan çıktın değil mi? <laughs> Ben oyundan çıkmadım. Bana bir şeyler oldu. Sanırım bana bir şeyler oldu. Öleyim ben. Ben öleyim. Girdi. Bir an korktum ya. Antalya Savaşı çıktı sandım. Antalya'da yaşıyorum. Evet. O sırada benim şeylik, yalamak. Minecraft'a karşı. Başlayalım. Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel ırkımız. Sağlardan sollara. Önden arkaya, sağdan soldan. Hukamana kopata trufata. Ne dedim ben de bilmiyorum. <laughs> Ciddi diyorum. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Abi bundan güzel bir race videosu çıkar, bak dinle. Hukama kopata alesfata. Tamam mı? Komiklik videosu. <laughs> Güzel bir komik. Ben olsam race atarım. Kendimi ünlü ederim. Woohoo. Şöyle. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Benim kedi çıldırdı. O kedi de ben. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Sağlardan sollara, önden arkaya uçtu. Ne diyorum ben <laughs> ya? Benim kafa 1 milyon arkadaşlar. Siz bana bakmayın öyle. Bakmasana oğlum. Ne bakıyorsun lan? Haydi oğlum sen kaşınıyorsun ha. Lan ben geliyorum, sen uzaklaşıyorsun. Yürü git. Oğlum burada sarı bir şey doğuyor ya. Portakal mı bu? Benim zihin zekası. Arkadaşlar yarın tatil. Okula gitmeyeceğim. Evde osura osura Minecraft oynayacağım.
Oh. Dünyada böyle güzel bir şey yok. Devam. Of, içerisi çok pis koktu. Arkadaşlar bu osuruk gazını yaksam ateş olur mu? Yanar mı? Bu osuruk gazını yaksam yanar mı? Ya Allah'ım yarabbim, akıl zeka seviyesi. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Benim kafa iyice gidik arkadaşlar, ondan dolayı. Biraz kafa benim dink. Dingon. 2. Buraya bir tane koysak. 2. Buraya bir tane koysak. 2. Buraya bir tane daha koysak. Buraya. Yok buraya. Ondan sonra buraya. Burası olmuyor. Kıracağım. Şaka yaptım. <laughs> Salak değilim bu kadar. Hu hu hukamana kofatto. Fatto. Fatto. Hukamana fatto. Fatto. Çok güzel rap yapıyorum ben ya. Bana rapçi Fami diyeyim, Fami. Fami. Fami iyi Fami. Fami diye bir isim yok mu Türkçe'de? Rusça'da, Almanya'da, Irgazca'da da Irgazca diye bir ülke yok da. Başka dünyanın başka bir yerinde varsa bilmiyorum. Dünyada Irgazca diye bir ülke yok ama dünyanın başka bir yerinde varsa bilmiyorum yani. Allah'ım yarabbim, benim beyin seviyesini sonra da fark ediyorum herhalde yarabbim. Dünyanın başka bir yerinde yoksa diyorum. Dünyanın başka bir yerinde olabilir diyorum. Benim kafa gidik arkadaşlar. Siz bana bakmayın öyle. Ben matematik dersinden daha yeni çıktım. Yani olabiliyor bazen. Şerif Hoca bazen sinir edebiliyor beni. Ama sinir edebiliyor değil. Kafa karıştırabiliyor. Olabilir yani. Arkadaşlar yarın cuma. Cuma'dan sonra okullar tatil. Ders oynayacağım. Ders oynayacağım. Ya baba, benim Türkçe hocası bağlayın. Benim Türkçem gitti. Derslerinden kaça kaça. Evet aga be. Şimdi okulun her yerini kamera taktılar. Eskiden dersten kaçar internet kafeye giderdim. Vay anasını. Babam yakalayacak diye donuma işerdim. O anlar çok güzeldi.
Tabii bu ama ben sonra da kendim açıkladım. Bu arada arkadaşlar, siz sakın okuldan kaçmayın. Okul çok güzel bir yer. Yok ya, yalan söyleyemeyeceğim. Ama okuldan kaçıp Anıtkabir'e gidebilirsiniz. Tercih ediyorum. Ben blok koyarken niye zıplıyorum oğlum? Altıma blok koymuyorum ki. Şöyle zıplıyorum ya blok koyarken. Altıma blok koymuyorum. Her zamanki gibi 20 dakika kardeş. Var mı daha iyisi? Yok kardeş. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop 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 hop. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu içerikler beni çok yoruyor ve sizler için çekiyorum. Bu arada benim iPhone 11 var. Arkadaşlar ondan çekemediğim için iki de bu telefonu açmaktan sıkıldım bak. Hala telefon numarası bilmem bilmem ne. iPhone 11'e bağlı. Ha! Şöyle açınca ağzım kocaman oluyor biliyor musun? Ondan yapıyorum şöyle. Ha! Kanala abone olmayı unutmayınız, yoksa yapmam. Yapmam. Vallahi giderim. Gidiyorum ben. Kanalı izleyen, video izleyenlerin %89'u abone değil. Lütfen abone ol. Vallahi geceleyin gelirim yatağına, Minecraft oynamaya zorlatırım bak uykum varken. Gelirsin ben de Minecraft oynarsın. Yer ogli. Yaparım ha, yapacağım dediğimi yaparım ben. Arkadaşlar burası müze olacak. Bu arada müzenin şey bölümü. Toprakların, o toprakları demiştim ya. O toprakların sergilendiği bir bölüm olacak. Yavaş yavaş tamamlıyoruz kardeş. Yavaş yavaş. Aşağı düştüm. Bacağım acıyor. Arkadaşlar size bugün okuldaki bir olayı anlatayım. Neyse işte. Okulda bir tane kız vardı. Ben bunun daha düştüğünü, okulda neler olup olduğunu bilmiyorum bak. Yani o kadar salağım ki. Kimseyle görüşmüyorum. Sadece kantinde oraya bazıları para, masanın üstüne para koyup gidiyor. Unutuyor. Onlarla uğraşıyor. Bizim sınıftan bir kız merdivenden düşmüş. Hoca bize sordu. Hocam Külpınar. Bak Külpınar. Aynen böyle diyorum salakça. Hocanın yüzüne yüzüne baka baka Külpınar. Hoca şaplığa bir geçirdi. Yüzüm acıdı.
Ama o zaman dalgınlığıma geldi. Ben kantindeki paraları düşünüyordum. Oradaki paraları alıp internet kafeye gidecektim ben. Bu arada abi her okul çıkışı hocalara söylemeyin, dikkatli olun. Hocalara bak sıralar kalsın. Her okul çıkışı internet kafeye gidiyorum. Böyle sabaha kadar 12'ye kadar internet kafe kapanana kadar, yani adam bana çık deyip delirene kadar telefonu aman bilgisayar oynuyorum. İşte geçelim geç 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 geç. Sadat'a dön der gibi duydum. Bence dediniz. Hop bla bıstıra bıstıra. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereyim. Yeni bir şey öğrendim. Şimdi bunu kırdın ya. Sece basarak hop. Blok çoğaltabiliyorum. Ama yaratıcı modda olduğum için gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu iş benim bayağı iyi olacak ha. Ciddi diyorum. Ciddi diyorum. Bakalım şöyle. Videoyu kimse abone olmuş mu? Birileri. Arkadaşlar yine abone olmamışsınız. Kimse abone olmuyor. O yüzden bu köylülerin, gariban köylülerin sizin yüzünüzden evleri patlayacak. Eğer abone olmazsanız bu gariban köylülerin evlerini patlatırım. Çabuk abone olun. Köylüler ölür yoksa. Woohoo!
Ne oldu? Ne oldu? He? Yürü git. Yürü git. Eşeği eşek. Ha bak kırmışız. He. Oğlum aynı benzer oldu lan. Çok iyi oldu lan. Benziyor. Bak evini düzelttim. Ne bakayım lan? Hayır oğlum size. Basın lan geri. Sanırım buraya gidelim. Güzel oldu ha. Düzelttim. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Çok güzel oldu adamların evi. Ama ben TNT ne kafa sallıyorsun önünden? Yürü git ya. Arkadaşlar ona göre. Bir gelmesin. Ben bunları hiç sevmiyorum. Şimdi bakıyorum. Çakma çaktığım gibi bu köy patlarına. Ona göre. Hemen Anıtkabir'imize geldik. Maalesef devam. Anıtkabir'i patlatacağım sandınız değil mi ilk başta? Arkadaşlar atamın yaşadığı yeri niye patlatayım? Ben düşman mıyım? He, siz beni düşman olarak mı görüyorsunuz? Yazıklar olsun. Bambili bum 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 bum. Bambili bambili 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 bum bum bum. Gazı geldim biraz. Gaz verme kardeşim. Gaz verme. Sanırım az bir şey kaldı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abone olmayan olursa bu gariban köylülere aynı burası böyle nasıl patladıysa şöyle biraz uzakta yapalım. Burası böyle nasıl patladıysa var ya, aynı o şekilde patlatın ha. Burası nasıl patladı? Bunun daha büyüğünü görmek istiyorsanız abone, görmek istemiyorsanız abone olun. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz.
Kendine iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durun. Hepiniz adamın dibisiniz. Sizi çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve iyi günler. Hadi gel Anıtkabir'e doğru. Ve bye. Durun. Bir dakika lan. Ben şu şeyi çözemedim. Burada da köy var. Her neyse.